Voleybolcu Ebrar e, Karakurt şöyle bir serzenişte bulunmuş ekonomi uçtukları için Amerika'ya. E, demiş ki Ebrar Karakurt, voleybol milli takımı on üç saatlik Amerika yolculuğunda ekonomi sınıfı uçmaya tepki göstererek voleybolcu başka takımlar için özel uçak tahsis etmeye devam. Bize gelince <laughs> ekonomi diyerek e, uçak içinden fotoğraf paylaşmış. E, kendi e, herhalde business class almak isteyenlere de vermemiş mi? Türk Hava Yolları'nın bu tutumu. Hmm, ya millet böyle e, şampiyon olmuş bu kızlar ya. Dünya şampiyonu olmuşlar. Bu kadar önemli başarılara imza atmış insanları kırmayın ya. Yani ne bileyim bir ayrıcalıkları da olsun diye düşünüyorum. Ama bizim ülkemizde özellikle de bazı alanlarda kadınların başarılı olması pek de istenmiyor zannedersem. Gizliden de olsa bir mobbing var ayol. Türk Hava Yolları'nı kınıyorum. Bu başarılı kızları alle